Selamünaleyküm. Abi geciktik, kusura bakmayın ya. Kadın Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Bir bakacağız da paralar o kadar. Hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz?
Alkış istiyorum sizden.
Hayırlı
Kapalı pazar yerimiz çelik konstrüksiyondan e, konstrüksiyon olarak, mimari olarak projelendirilmiştir. Bu hizmetin Akşehirlilere e, ve pazarcı esnafımıza hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Akşehir'imizdeki bu tesisler ve yatırımlarda herkesin ayrı bir emeği ve katkısı var. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Beyefendi olmak üzere katkılarını veren herkese teşekkürlerimi arz ediyorum. Bundan sonra da inşallah aynı birlik ve beraberlik içinde Akşehir'imize yatırımlarımızı Büyükşehir Belediye'miz, Akşehir Belediye'miz ve bakanlıklarımızla devam ettireceğiz inşallah. Uğur Başkanım gerçekten Akşehir'e olan sevgisi, muhabbeti ve desteğiyle maddi ve manevi her zaman yanımızda oluyor. Allah ondan razı olsun, işi gücü rast gelsin diyorum.
Göreve geldiğimiz günden itibaren Konya Modeli belediyecilik anlayışımızla kırk iki bin kilometre karelik tama-, alanın tamamına en iyi şekilde hizmet götürebilmek ve hemşerilerimizin ihtiyaçlarını çözmek için gece gündüz demeden gayret ediyoruz.
Sadece merkezde değil, tüm ilçelerimizde kalkınmayı sağlamak ve hemşerilerimize müreffeh bir yaşam sunmak için çaba sarf ediyoruz. Bu kapsamda da Akşehir'imize çok önemli çalışmalar yaptık. iki bin yirmi iki fiyatlarıyla altı yüz milyon liralık yatırım Akşehir'imize kazandırmış olduk. Bugün ise kapalı pazar yerinin resmi açılışını inşallah hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Bu güzel eser güncel fiyatlarla yirmi bir milyon liralık bir maliyetle Akşehir'imize kazandırılmış oldu. Akşehir pazar yerimizin tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kıymetli Akşehirliler, bu işleri yaparken en büyük destekçimiz kıymetli milletvekilimiz Orhan Erdem Bey. Hem devlet adamlığıyla, hem nezaketiyle, hem abiliğiyle hepimize bu işlerde mimandarlık ediyor. Ben kendisine yeni döneminde hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah belediye başkanımız, milletvekilimiz, ilçe başkanımızla hem Akşehir'i hem bölgemizdeki hizmetleri birlikte yürütmeye devam edeceğiz. Birlikte yol yürümeye devam edeceğiz inşallah. Bildiğiniz gibi ülkemizin yarınları için son derece kritik bir sürece girdik. Artık Cumhuriyet'in yüzüncü yılında büyük bir şahlanışa imza atmak istiyoruz. İnanıyorum ki Türkiye yüzyılına hazırlanan ülkemize en önemli desteği yine Akşehir verecek, yine Konya verecek. Biz Akşehir'e inanıyoruz, Akşehir'i seviyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Unutmayalım ki bu seçimler sadece milletimizin ve ülkemizin değil, gönül coğrafyamızda bizler için dua eden tüm dünya mazlumlarının da kaderini belirlemiş olacak. Rabbim çıkmış olduğumuz bu kutlu davada bizleri muvaffak eylesin, muzaffer eylesin inşallah.
Hayal bile edemeyeceğimiz büyük eserler AK Parti döneminde Cumhurbaşkanımız sayesinde liderliğinde ulaştı. Ülkede olduğu gibi ilçemizde, Konya'mızda da büyük yatırımlar aldık. Akşehir de bu imkanlardan elimizden geldiği kadar yararlandı. Gıda organize sanayi bölgemizin izinleri çıktı. Hastanemizi yeni yapmıştık, yetmiyor. Şimdi yüz elli yatak ilavesi, ihalesi yapıldı. Yine, yine Akşehir Adliyesi'ni Akşehir'e yakışır bir şekilde yakın noktadaki yerine onun da ihalesi yapılmak üzere. Önümüzde yine yapacaklarımız var. İçinizden bir kardeşiniz olarak emrinizde, hizmetlerinizdeyiz ve en iyisine layık olduğunuzu biliyorum. Bugün burada bu kapalı pazar yerinin açılışını yapıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanıma, Akşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı bizim kardeşimiz. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Allah'a bin şükür Konya'yı çok güzel teslim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Bi bereketi Kur'anil azim. Ve afu anna ya kerim. Ve afu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.
Akşehir sizinle gurur duyuyor. Akşehir sizinle gurur duyuyor. Akşehir sizinle gurur duyuyor.
Bak azıcık bekle. Bebek geliyor ama iyi misin? Allah iyilik versin.
Geçelim dayı, geçelim, geçelim. Arada biz kaynamayalım dayı, geçelim.
Biraz bekle oldu mu? Geliyor hemen.
Ya. Şükür hamdolsun. İşimiz gücümüz olsa daha iyi olacağız da.
Ne istiyorsun?
Kolay gelsin.
Allah yardımcınız olsun.
Y K S Üniversitesi.
Kolay gelsin.
L G S.
Onlar için biraz
Burası daha manzaralı.
çalışıyor.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Hoş geldiniz başkanım.
Hayırlı işler. Pazarda mı görüştük? Camide mi görüştük? Camide görüştük. Ha. Kolay gelsin arkadaşlar.
Arsalar ailesini tanıyorsun.
Evet, tabii tabii.
Rahmetli Fatma Başkanım, o biz benim halam olur.
Arsa konusu muydu?
yüz yirmi beş metrekare, iki yüz yirmi beş metrekare.
Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun. Kolay gelsin. İyi misiniz? İyiler.
Ayşen.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz efendim. Allah kabul etsin.
Makamlarını cennet eyle, makamlarını âli eyle. Ya Rabbel Alemin, hastalanmış
Ben yedim mi? Ben de şimdi iznin olursa ben de yiyebilir miyim? Öpüyorum seni.
Zor günlerden geçtik ama milletimizin birlik beraberlik ruhu, misafirperverliği her şeyin önüne geçti. Özellikle deprem bölgesinden gelen kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun diyorum. Akşehirli tüm hemşerilerimize gösterdikleri ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Devletimiz büyük ve güçlüdür. Yaraları sarmak için kesintisiz bir şekilde çalışıyoruz. Biz de Hatay'da çok uzun süre görev yaptık ve Hatay'da deprem bölgesindeki kardeşlerimizin yaralarını sarmak için tüm Konya'nın birikimlerini Hatay'da gerçekleştirdik. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız kalıcı konutların temel atma törenlerinden birini gerçekleştiriyor. Hedefimiz bir an önce kalıcı konutlara geçmenizle ilgili sürecin tamamlanması. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hemşerimiz Sayın Murat Kurum'a, Çevre Şehircilik Bakanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden sizlerin sorunlarını çözmek için çaba sarf ediyorlar. Rabbim her türlü afetten bizleri korusun diyor. Hepinizi tekrar saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Davetimize icabet ettiğiniz için hepinize.
Hani yüzyılın felaketi diyoruz da aslında milenyumun, bin yılın felaketi mi desek bilmem. Antep'te altı bin yıllık kalelerin yıkıldığı bir büyük deprem yaşadınız. Bizler de onu içimizde yaşadık, yaşıyoruz. İnşallah birlikte başaracağız. Güçlü bir ülkeyiz. Cumhurbaşkanımız hemen tedbirleri aldı, gerekli talimatları verdi. İnşallah tekrar sizleri en huzurlu şekilde evlerinize, mekanlarınıza yerleştirmek hepimizin görevi. Bizlere ne düşerse emriniz olur. Hem misafirimiz hem ev sahibimizsiniz.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz. Rahatsız olmayın lütfen. Hayırlı Ramazanlar.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hangi ilçe? Ne?